Evet, herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün 3 renk boyama challenge yapıyoruz.
Evet, 3 renk boyama challenge.
Şimdi boyamaları
Biz pastel falan getirdik onları ama hangileri yapacağımız, hangi boyalarla yapacağımıza karar verdik.
seçtik.
Kuru boya, keçeli, bir de markerlarımızla yapacağız.
Keçeli boya. Bu da marker. Yani aynısı neredeyse ama olsun.
Gözümü kapat.
Gözünü kapatıp seçeceksin zaten.
Evet, gözünü kapatıp mı seçtin? Dur bekle, gözlerin hiç kapalı değil.
Evet.
Resimlerimizi de seçtik.
Benim resmim böyle bir çiçek, 3 tane.
Böyle.
Yani 3 tane etrafında da var.
Benimki de böyle.
Benimki prenses. Dur Emir. Hayır hayır, gözün kapalı değil.
Hadi bakalım. Hadi önce Emir. Hadi seç bir tane. Gitti en <laughs> şey bir renk seçti.
Arkadaşlar renk şu.
Mor.
Gri. Gri mi o, lila mı?
Gri. Gri. Gri.
Anam. Şimdi kuru boyalardan.
Güzel olurdu.
Bekle.
Emir hadi seç bakalım.
Kapat onu annem.
Dur dur dur, kapat ablacığım onu. Bu arada bu iki çift. Aa bir dakika, mavi değil mi o?
Mavi.
Arkadaşlar.
Mavi.
Mavi gibi bir şey çıktı ama bakalım boyayınca görürsün.
Mavi.
Daha kötü siyah gelseydi ne yapacaktın?
Şimdi gözlerini kapat Eylül Emir'in. Emir hile yapıyor.
Hile yapma.
Hadi seç annem.
Oynuyor ya.
Oo güzel.
Ya güzel bir renk.
Ne kırmızı?
Kırmızı.
Şimdi bunu seçiyorsun. Bu zaten açık.
Şimdi bunlardan seçiyoruz. <laughs>
Ya gözün açıkken seçmek yok.
Hadi.
Seç bakalım. Ya oha, mavi
Yes!
Wow.
nasıl seçti ya?
<laughs>
Ama bir dakika, sana kötü bir haberim var.
Ne?
Sen şu uçlarını nasıl yapacaksın?
Kahve kırmızıyı bastırmadan yapar.
Mantıklı. Şu da olabilirmiş gerçi.
Yani. Hadi sıra kimde?
Ben de.
Ne dedi mi?
Kapat gözlerini anne.
<laughs> Gözü iki.
Tamam. Benim kızım bakmaz zaten.
Burnumu kapatmazsan, sadece gözümü kapatsan.
Hadi burada annem.
Bu mu?
Hı hı.
Bu hangi boya? Keçeli.
Keçeliler.
Üçgen mi? Hissettim bak.
Evet, onu üçgen zaten.
Bunu aldım.
Açabilirsin.
Sarı.
Hadi bakalım.
Şöyle kapat bak.
Kapat gözlerini.
Böyle tam güzel oluyor. Ya da şöyle.
Tamam, kapat gözlerini.
Sen ben kapatayım.
Evet, sen açmazsın ya. Öyle şey yapmana gerek yok. Tut.
No.
Hiçbir şey anlaşılmıyor ya.
Ben açayım. Ama.
Tamam, al. Oo.
Mor çok yakışır. Ama bir dakika, buna kahverengi oluyor birleşince.
Birleştirmezsin canım.
Başka?
Hadi gözlerini kapat.
Çok güzel.
Bunda çeşit çok.
Bir dakika dur, gözümü açacağım. Tamam. 80'li markerdan bir tane seçmek çok.
Aman.
O da mor. <laughs>
Değiştirebiliyor muyuz?
Hayır.
Ne yiyeceğim?
Bastırmadan şey. Sıra bende.
Anne.
Ben de saçlarını
Anne. Lütfen.
Hadi benim gözümü mü kapatacaksın? Tamam hadi kapat.
Kapat, ben tutarım. Dur dur, ben kapatayım, sen tut.
Ben açmıyorum zaten. Tamam.
Ya oha.
Oo, en sevdiğim renk. <laughs> Hadi kuru boyalarımı.
Sen kapat Emir. Ya da sen tut.
Tamam ben açmıyorum zaten.
Seçsin kendisi annem. Şunu da koyalım da yere düşmesin. Dur anne. Hangisi?
Nedense bunu yapmak geldi.
İkisinden hangisi? Kahverengi.
Öteki neydi?
Aa! Şey şu yeşil.
Tüh.
Ama saçını boyarsın.
Bu kahverengi mi ya?
Evet, kahve.
Evet. Şimdi markerlarda.
Ama saçını. Marker çok güzel.
<laughs> Neyse nasıl boyayacağız bunu ya?
Bu arada burası yeşil gelmesi gerekiyor sanırım.
Çok. Evet.
Gelmezse kötü. <gasps> Çok kötü diyecektim. Yeşil geldi ya.
Anam. <laughs> Yeşili seçtim. Yuppi.
Ya benimki çok kötü. Değiştirme hakkım oldu.
Hayır, seninki de ama böyle zaten önemli olan. Benimki de iyi değil ki, baksana.
Neyse ya.
Batmayın.
Hadi boyamaya başlıyoruz.
En güzel Emir'inki oldu bu arada.
Hadi süre de var. Şimdi ben açayım sana. İnce ince tarafıyla yap. Bununla şeyini boya bence. Saksıyı boya, tamam. Orayı değil anneciğim, şunu boyayacaksın. Orayı niye boyuyorsun? Tamam, ben bunun şimdi ne renk boyayacağım? Umarım bunlar boyuyordur.
Boyuyor boyuyor. Benimkiler boyuyor. Bu arada aynı renk boyamıyorsa aynı boyadan aynı rengi varsa o boya aynısını alabiliriz. Ben şu çiçeklerin ortasından başladım.
Mama yapam.
Ya benimkiler çok kötü arkadaşlar. Ya en kötü şununla şurayı boyayacağım. Ve karıştırınca da çok kötü renkler çıkıyor.
Ne?
Ben ne yapacağım bilmiyorum. Ya bana hiç çiçek rengi çıkmadı ki. Emir'in rengi çok güzel. Mesela ben kırmızıyla çiçeği boyardım ya.
Sende de mor var.
Sadece mor var ama.
Olsun, morlu yaparsın.
Hepsinin.
Evet.
Bence hepsi boya.
Karıştırdığında ne renkler çıkar?
Kahverengi.
Tam kahverengi yaparsın.
Çiçek. Kahverengi çiçek.
Evet. Olamaz mı? Olur değil mi arkadaşlar yani?
Olamaz.
O belki. Hikaye
Şunun rengini çok merak ettim. Şurada bir yerde. Kız bildiğin bu siyah.
Hangisi?
Ne yaptın şimdi sen? Boyayacağım mı? Boya. Bastırma boya.
Nasıl bastırmıyor?
Hadi Emir çiçeklerini boya.
Ne?
Bu senin değil, benim. Hayır, bunlar benim.
İşte. Hayır. Anne. Bence şu an en güzel renk çiçeklere boyadım. Ama bu bayağı uzun sürer. En kolay benimki. Ya da Emir'inki diyebilirim çünkü Emir'inki çok kolay boyadım. Ama senin bu sarı hiç sarı yani olması gereken bir sarı değil. Nasıl desem?
Bu boyamıyor.
O zaman aynı da yeşil var.
Öbür tarafı boyuyor mu?
Burada yeşil alabilir arkadaşlar.
Evet, bu da boyamıyor. Hayır, senin de değil.
Hayır sen değil, seninki boyuyor. Arkadaşlar
Ha, herhangi bir yeşil oluyor değil mi?
ya yeşil yeşil.
Al, bu daha çok benziyor buna sanki, değil mi?
O ne? Bakayım.
Yeşil ama. Ha, bunu alabilirim değil mi?
O yok, o hiç benzemiyor.
Tamam.
Alabilirsin. O olmazsa şuna. O olmazsa buna.
Tamam tamam.
Oluyordur inşallah. Olmuyorsa onlara git.
Bu da yazmıyor.
Yeşilleri ben kullandım çünkü dedim sana al bir tane.
Allah'ım ya Rabbim.
O olmazsa bunu al.
Hepsini Eylül bizim. <laughs>
Boyadım arkadaşlar, ne yap? Oluyor mu? Olmuyorsa direkt bunu alırsın. Koydum. Ben de devam edeyim ya.
Devam et, devam et sen.
Oluyor.
Burası pek böyle beğenmedim ama ben. Kendi zevkimize göre yapalım değil mi yani? Neden olmasın mesela? <laughs> Şeyi <laughs> gökyüzünü kırmızı yapmak isteyen kırmızı yapabilir hayalinde neyse.
Ne?
<laughs> Mesela yani. Olamaz mı?
Yani gerçekte olabilir mi bilmiyorum ama hayal gücünde olabilir.
Hayal gücü canım bu yani.
Hayal gücünde sınır yok.
Bence de hayalde sınırlama yok arkadaşlar. İstediğinizi hayal edin.
Arayı istersen pembe de yaparım. İstersen arayı mor yaparım mesela. Tabii hayal gücünde.
Emir nasıl boyuyor acaba çok merak ediyorum.
Ya. Tamam en sonunda görürüz. Ama bence güzel boyamış yine. Bana göre güzel. Yalnız şu sadece şu griyle yapsaymış şu çerçeveyi var ya. Güzel olur. Tam çerçeve nasıl desem tam o renkmiş yani. Benimki de morun tonları ton ton boyuyorum çiçekleri. Daha bir çiçeği boyayabildim. Hatta bir bile değil. Birinci değil. O annem bayağı... Şu an annem en önde. Sonra ikinci en son benim. Ama ne yapayım yarım saat boyamam. Bu arada ilk bitiren artı 5 puan alsın.
Tamam. Hadi bakalım.
Kim bitirecek? Dedim ama pişman oldum galiba. Şimdi çiçeği nereye koyacağım ben? Hoppala. Tamam bu renk.
Emir'ciğim boya annem.
Bu videoda Emir de olmak istedi.
Ne ben
Ne istiyorsun? Pembe tamam al sen serbest hadi.
Emir küçük olduğu için Emir istediği gibi boyasın.
Ama kuru kuru boyalarla pembe al. Al. Oo güzel yapmışsın. Aferin sana.
Şunu sadece şu griyle yapsaydı daha güzel olurdu aslında değil mi?
Aa, evet de olsun artık.
Boyamış ki renkli. Ha şimdi kuru boya olsaydı belki silgiyle silebilirdik. Belki ama kuru boya da değilmiş o. Renk şey boyamış. Evet üçüncü çiçeğim. Ben şey yapacağım. Bu ucunu ilk bir koyu mor.
Puanı kim verecek birbirimize mi?
Herkes birbirine verecek.
Tamam.
Arkadaşlar renklerimden kahverengi ürettim.
Do you
Tamam.
Ve kullanıyorum. Çok da tam da kahverengi olmadı ama.
Emir bak renklerini benim renklerime karıştırma ama.
Tabii sizin renkleriniz güzel. Emir zaten yaşıyor şu anda. İstediği gibi renk kullanıyor. Yaprağı turuncu boyuyor arkadaşlar. Hayal gücünde bu kadar olur.
Emir'in hayal gücü öyle.
Yaprak ama.
Turuncu yaprak var ama. Yok mu? Sararıyor ya hani.
Sonbahar çiçeği bu.
Ağaçların aynen bu sonbahar çiçeği değil mi Emir? Ağaçların yaprakları turuncu.
Aslında o turuncu, senin turuncu mu var diyecektim, almıştın değil mi sen?
Emir'ciğim ama bir tane artık. Hayır. Bir tane alıyorsun. Pembe istedim. Pembeyi al. Pembeyle boya hadi çiçekleri.
No,
Tamam mor boya. Mor mor ablanın ama.
Benim morumu alamazsın.
Onu alamazsın.
Alırsan ben de senden alırım. Düşün. Tabii şu üç renk. Bu değil. Sana mor mu lazım ama?
Niye lazım Emir? He?
O zaman
Morla mı boyamak istiyorsun? Tamam hadi al. Al.
benim moruma şu anda el koydum.
Ablanın morunu bitirme.
Benimki böyle arkadaşlar. Şu ikisi biraz benzer. En koyu orta renk şeyde, en açığı da bu. Renk tonu tonuyla. Ya şöyle aslında. Annem çok önde.
Çok güzel oldu. Ay rengarenk yapmak istedim ben. Benim hayal gücüm de böyle hadi.
Annem öyle.
Emir ne yapıyorsun anneciğim? Koluma dokunma.
Annem öyle. Bana bir şey. Annem öyle. Bak. Bizi çekiyor anne. Ben yatırdım bize bana. Ben yat.
Evet arkadaşlar, Emir bize abone olmayı unutmayın diyor. Bize abone olun. Çok seviniriz değil mi Emir?
Evet.
Değil mi Eylül?
Evet, çok seviniriz. Mutlu oluruz.
Daha yeniyiz.
Bana hiç yardım. Hiç.
Tamam, böyle beyaz da kalabilir bu. Doğru ya.
Beyaz bırakabilir miyiz? Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum ve yorum yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Abone olun. Lütfen. Hadi Emir sen de söyle arkadaşlara.
Lütfen.
Lütfen de.
Bu da böyle olsun. Bu renk çiçek olur mu?
Eylül'cüm her renk çiçek olur.
Yapıyorum, çok çirkin olacak galiba.
Ay taşırdım tüh. Bir yerde taştı. Bak Emir'inkine her renk yapmış, ne güzel. Değil mi Emir? Yap. Çok güzel olmuş annem.
Bana.
Evet evet.
Ne böyle?
Of.
Ben bunu geçiyorum. C, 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 C.
Böyle yaptım arkadaşlar.
Ben yapıyorum.
İyi. Bunu da şöyle yapalım bence. Değişik bir çiçekle geziyorum ben. Her renk var içinde. Ya tabii elimde olan her renk var.
Emir'cim ne yapıyorsun?
Bunu en son göstereceğim. Değişik. Aa, ama güzel oldu ha. Bunu tam tersi yapalım.
Du bist mich. Anne, du bist mich. Bak bu bitmiş.
Bunu da böyle yapalım.
Ben böyle yapıyorum. Ben böyle yapıyorum, değil mi?
Bu böyle, onu da öyle bırakacağım. Benimkisi bitti.
Aa, artı 5 aldın mı? Emir, biz ne yapıyoruz anne? Bakayım. Aa, güzel olmuş.
Şunların dışlarını bırakacağım.
Yani bence gayet güzel.
Böyle benimkisi. Tabii şurada taşırdım ama olsun artık.
Ben bir eski aldım.
Bu şurada biraz çok gitti. Emine ablam çok güzel gidiyor.
Yardım <laughs> ediyor Bambim diye. Yardım edecek misin Bambim?
Ha burada Bambim kim diye sorarsanız arkadaşlar ben. Bana Bambim diyor.
Evet, ablası da Bambim diyor.
Yardım mı edeyim sana? Ama senin boyaman gerekiyor. Şu an challenge'dayız. Sen bana niye yardım etmedin o zaman?
<laughs> Bak sana dondurma alacak.
Pek bir bak şunu şu ortasını bu renk boya.
Şöyle şöyle boya bak.
Emir benim koluma Emir solak olduğu için sürekli çakışıyoruz.
Şöyle. O Emir. O annem çok güzel gidiyor. Hiç kahve saçını yapmış kahverengi.
Şeylerimde kelebekleri kullandık zaten, ben kullandım.
Her rengi kullanın bu arada. Her rengi kullanmak zorundayız. Ben de kullandım.
Emir de fazlasıyla kullandı.
Bence de. Emir ondan daha dışında şuradan da aldı.
<laughs> Başka renkler de aldı aynı.
Yalnız çiçek bana ne anlatıyor? Palyaço çiçeği gibi. Yani her renk var. Bakıyorum yeşil, mavi, turuncu, kırmızı, gri. Bir çiçek üç renkte neredeyse. Bir iki renkte var.
Bitti Hatta
Çünkü çiçekte hem yeşil var, hem kırmızı hem de mavi var. Bir çiçekte üç renk.
3, 2,
Olabilir. Halini gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle. Nasıl?
Eylül artık 5 puanı aldı.
Bu arada renklerin uyumunu bu kadar düşünmüyordum ama güzel oldu.
Ben aldım.
Güzel uydu bence.
Acaba şurayı yeşil yapsam nasıl olur?
Evet. Ben öyle düşündüm zaten kahverengi daha güzel olur bence.
Yoksa kahverengi mi yapsam? Bunlar renkleri aynı oluyor değil mi?
Aynen. İki sadece bir fark var. Biri ince biri kalın.
Kahverengi daha iyi olacak bence.
Ben de kahverengi dedim biraz.
Biraz bastırarak yapayım bunu.
Anne bak.
Turuncu ve kahverengi daha çok yakışıyor.
Ay çok güzel olmuş anne.
Emir'inki de bitti.
Bitti.
Aferin sana, çok tatlı olmuş prensim benim.
Ben son birkaç dokunuş daha istiyorum. Bitti ama.
Kahverengiyle şey ne renk oluyor Eylül?
Kahverengiyle.
Turuncu.
Bilmiyorum hiç.
Değişik bir renk olur mu acaba? Biliyor musunuz arkadaşlar?
Bitti mi?
<laughs> Merak ettim.
Kırmızı bak Emir morlarımızı karıştırma. Bak benimki bu. Benimkisi hafif siyah. Turuncu kahverengi mi demiştin?
Evet.
Burada gerçekten tam kahverengi yaptım ha. Bir iki yerde taştı ama.
Bitti. Tamam bitti. Ne diyor arkadaşlar?
Tamam yaptım bile ben. Benimki bitti. Zaten bitmişti. Birkaç tane de rötuş ekledim. En son sürpriz olsun.
Evet, benimki de bitti.
Adlarınızı yazın. Ben yazdım.
Ne renkte, ne renk fark eder mi?
Fark etmez. Kendi elinizde olan renklerle ama. Gerçi Emir'de her <laughs> renk var ama. Hadi Emir kendi adını yaz.
<laughs>
4 yaptı arkadaşlar.
Gel annem tut, daha Emir okumayı yazmayı bilmiyor çünkü canım.
Şansa mı yaptın Emir 4'ü? Yoksa bilerek mi yaptın? Emir Aytaş.
Tamam.
Gösteriyorum.
Evet. Darararım. Ay çok güzel gözüküyor ama benimkisi. Bakar mısınız?
Bu da Emir'inki. Bu da Eylül'ünki. Ay çok güzel duruyor ya.
Puanlama yapacağız.
Hadi puanlama yapalım.
Evet, benimki.
Evet arkadaşlar, şimdi Eylül'ünkini inceleyelim. Bakalım taşırdığı yerler var mı?
Var. Birkaç tane var.
Bence renkleri, o elindeki renklerle gayet güzel olmuş. Ben beğendim. Bir de yıldızlar koymuş, kalpler koymuş. Çok güzel olmuş. Ben beğendim.
Evet.
9'u neden veriyorum? Sor bir. Bir sor.
Neden veriyorsun?
Çünkü buraları, hayır taşırma değil de özensiz boyamışsın sanki.
Taşırma. Biraz şey. Evet.
Değil mi? Güzel ama. Beğendim.
Bir de şu iki alanda taştı biraz.
Evet.
Emir'in <laughs>
Emir'inki de bu arkadaşlar. Şaheser.
çok büyük bir şaheser.
<laughs> Güzel. Bence yine de güzel boyamış. Değil mi?
Bence de.
Bence de. Emir'e de 8 veriyorum. Emir 8. Şimdi kendime geliyorum.
Dudağını niye boyamadın?
Kendi dudak rengi yok ki. Turuncu mu boyayacağım?
Turuncu olabilirdi.
Yok.
Evet mi?
Olmaz ya. Bozar bence. Bir deneyelim. Tamam hadi.
Ve şuraya <gasps> boş.
Kahverengiyle boyayalım. Orası şeyi, vücudu.
Kıyafet. Ha evet, vücut. Yok. <laughs> Yani dudağı kurumuş gibi biraz.
Yani dudak rengi olmadığı için bende pek turuncu da olmaz bence yani.
Böyle. Bence de. Birazcık hafif ama kahverengi.
Evet, benim de biraz böyle yeşillikler şey olmuş.
Güzel. Ama şey.
Şuralarda falan bakın biraz boyarken şey olmuşum ama evet, renk uyumu güzel.
Ama renk uyumu güzel.
Siz de puan verin arkadaşlar.
Yorumlarda bekliyorum.
Emir'cim bir dakika annem. Siz de puan verin. Gayet güzel olmuş. Kendime kaç veriyorum? Kendime de işte bu şeylerinden dolayı. Buralar biraz özensiz gibi olmuş. Kalemden de olabilir tabii ki. Ama yine de kendime de 9 veriyorum. Hadi sen.
Ben puanlıyorum.
Sen şimdi bana kaç veriyorsun Eylül?
Ben sana bakayım bir.
Al.
8 veriyorum ben.
8. 8 neden?
Şurası hafif taşmış, bir de şurası.
Bunlar Emir koluma değdiği için oldu. Bir de neresi için?
Şunlar şeyler.
2 puan mı kırdın yani benden?
Evet.
Tamam. Emir'e?
Ben Emir'e <laughs> 7 veriyorum.
Hadi kendine.
Ben kendime de 8 veriyorum.
Tamam. Emir sen? Ablana? 9. Tamam.
Kendine
Kendine?
Tutu.
9. Bana?
Tutu.
9. Hepimize 9 verdi anneciğim benim ya.
Herkese 9 veriyor.
<laughs> Prensesim de prensim. Evet arkadaşlar, resimlerimiz böyle. Videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı
Abone olmayı,
unutmayın.
Herkes.
Hoşçakalın.